Vlad Dracula, 15. yüzyılın sonlarında Romanya'da yaşamış bir tarihi figürdür. Doğduğu gece, fırtınalar kükredi, yıldırımlar çaktı ve vampirlerin ortaya çıktığına inanılan bir atmosfer yaratıldı. Vlad Dracula, babası tarafından, Dracul adını taşıyan bir şövalye tarikatına üye olması nedeniyle, Dracula olarak anılmaya başlandı. Dracula, Romanya'da, şeytan anlamına gelir. Vlad Dracula'nın en çok tanındığı özelliklerinden biri, acımasız ve kanlı yönetim tarzıdır. Vlad, babasının tahtı kaybetmesiyle bir süre Osmanlı İmparatorluğu'nda esir olarak yaşadı. Bu deneyim, Vlad'ı Osmanlı'ya karşı büyük bir düşmanlık beslemesine yol açtı. Fatih Sultan Mehmet, kendisiyle iyi ilişkiler içerisindeki Vlad'ı 1456'da Eflak Prensliğine atadı. Zeki ve cesur bir yapısı olan Vlad, Osmanlılardan öğrendiği komuta ve idare yetenekleriyle kendisini kabul ettirdi. Boğdanlıları ve Macarları, birkaç defa bozguna uğrattı. Ancak Fatih, Trabzon'a sefere çıkarken Vlad eski bağlılığını göstermemeye başladı. Artık vergilerini bizzat getirmek bir yana, hiç göndermiyordu. Kendi hükmü altındaki insanlar dahil olmak üzere çevre ülkelerin de mensuplarına zulüm etmeye başladı. Batılı kaynaklar onun işkencelerinden uzun uzun söz etmekte ve vahşi bir canavara dönüştüğünü anlatmaktadır. Vlad Dracula'nın en ünlü işkence yöntemlerinden biri, kazıklama olarak bilinir. Bu kanlı yöntemleri, Vlad'ın Kazıklı Vlad olarak anılmasına yol açtı. Vlad'ın bu vahşice hareketini duyan Fatih, büyük bir öfke içinde kaldı ve 1462 baharında Eflak üzerine sefer kararı verdi. Eflak topraklarını basan sultan, Vlad'dan iz göremedi. Yaptığı akınlardan yüklü miktarda esir ve ganimet elde etti. Lakin Vlad'ı hiçbir zaman yakalayamadı.